Ay yeni okulumuz bura mı? Hemen gitmeliyim.
Çabuk çabuk çabuk. Ya herkes gitti.
Aa, ne oluyor bu ses ne? Bir yerden ses geliyor.
Merhaba, merhaba.
Ay hoş geldin Perada.
Ben sana bir şey söylemem gerekiyor. Bugün
Kim gelecek?
bir çok yakışıklı biri.
Ne?
Sen bugün, hani bugün okul açılma partisi olacak ya. O yüzden de bugün sen Britney Spears gibi giyinmen gerekiyor. Aa, o işleri, bak o işleri hemen halledeceğim.
Ben o...
Çünkü sen Britney Spears'ı çok seviyorsun.
Evet.
Hemen Britney Spears olman gerekiyor akşam. Ben de senin dayın olurum mesela. O da yani senin dayının tarzı
Ay şunu ben bir göreyim ya. Bir gelsin. Ay ben bir tabletten yazayım.
Aa,
Tabletten. İsmi ne?
ve Mert.
Mert. Oy çok yakışıklıymış.
İşte bugün çok güzel olman gerekiyor. Britney Spears olman gerekiyor. Çünkü Britney Spears onun da sevdiği bir şarkıcı.
Çok güzelmiş, çok yakışıklıymış ama neyse. Ay.
Çocuklar gidin ben burada kalıp için.
Ay yine öğretmen. Merhaba çatlak öğretmen. Ay, özür dilerim öğretmenim.
Tamam. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte partimiz olacak. Yani birkaç saat sonra, saat sonra. O yüzden şimdi şey yapmanız gerekiyor. Yukarı çıkacaksınız. Yukarıdaki şeyler yapmanız lazım.
Yukarıda bir şeyler mi yapacağız? Yürü yürü yürü. Yürü yürü çabuk çabuk.
Ay, öğretmenim biz hemen gidiyoruz. Gel.
Tuvaletteyim gel.
Öğretmen dedi ki şimdi partide giyineceğiniz şeyleri yapmanız gerekiyor dedi. Hadi gel biz gidelim çünkü öğretmen bize izin verdi gitmemize.
Tamam. Ben şurada bir düşüneyim ne giysem. Tabletten bir bakayım. Wow, bu kombin çok güzelmiş.
Yani Britney Spears olman gerekiyor.
Ay bir sessiz olur musun? Şu anda her şeyi arıyorum. Ay kırmızı bir elbise var. Çok güzel. Ay, bir tane de inek şeklinde bir şey var ama bunu boş ver. Wow, bu tam benim havam. Gelinlik gibi bu. Çok güzel. Bunu giyeceğim.
Şarkıcı gibi olman gerekiyor. Aman neyse. Ben kendime hazırlayayım bari.
Neredesin?
Ben kıyafetlere doğru yürüyorum.
Ay ben kıyafetçiye gideyim. Öğretmenim ben gidiyorum. Hemen kıyafetçiye gitmem gerek benim de. İstediğim kombin kırmızı elbise ve mikrofon. Hemen gidip almalıyım.
Bir de şey geldi sonra. Bak şimdi kendini böyle Britney Spears gibi yapacaksın. Saçların böyle sarı olacak. Ve makyaj yapacaksın bir de.
Makyaj mı? Tamam ben bir giyineyim hemen şuradan. Ne giyinsem acaba?
Kırmızı bir şey giyeceksin ya.
Bunu giyeyim. Saçlarımı da o kadın gibi.
Ben Britney Spears.
Hı hı. Çok güzel olacağım. O bana çok bayılacak, bayılacak.
Ben şöyle bir şey giymeyi düşünüyorum. Böyle. Nasıl?
Güzel. Ama bence çok güzel.
Parti için uygun değil mi?
Değil. Yani pek. Belki sen de yakışıklı bir çocuk bulursun. Güzel olmuş muyum?
Güzel olmuş.
Çantamı da çıkarayım.
Bak.
Sesimi birazcık <clears throat> yaptım. Wow, harika olmuş. Bu kim? Polis amca sen burada mısın? Neyse. Hadi biz gidelim, parayı ödeyelim. Çıkı çıkı.
Ben saçımı yaptıracağım bu arada.
Tamam ben yaptırdım zaten. Tabletten bir şeye tıklıyorsun hemen yaptırıyor. Hadi gidelim kuaföre.
Ben kuaföre gideceğim.
Ben de gideyim. Ben de belki birazcık ay ıslandım. Toka moka taktırırım. Toka falan taktırırım.
Bak sen şu şarkıyı biliyor musun?
Evet biliyorum, seviyorum da. Neyse hadi gel geldik.
Çok ses.
Biliyorum ama şimdi bunları kaptırmayalım. Hemen kendimizi yapalım. Ay güzel olmuş muyum? Birazcık saçımı düzleştireceğim. Hemen şuradan makyajları süreyim. Heh, oldu.
Ben saçımı yıkattıracağım.
Ben açayım musluğu. Birileri de boyatıyor. <clears throat> Aa, Blackpink Jisoo merhaba.
Merhaba.
Jisoo Hanım. Aa, saçınızı kırmızıya boyatıyorsunuz. İnanmıyorum. Saçını ben birazcık yapayım. Ben de iyi anlarım. Heh, yaptım. Biraz daha boyat boyat. Hı hı. Birazcık daha örelim. Şuralardan balık sırtı. Harika olacak. Tamam. Şimdi balo için hazırız. Gidebiliriz.
Ben çantamı çıkarayım.
Çok güzel bir çanta takabilirsin istersen. Neyse hadi gidelim.
Ben şöyle bir çanta takmayı düşünüyorum. Nerede
Ne çantası çekeceksin? Oo harika. Neyse hadi gidelim. Aa ikizler var burada. Ya biz bir nereye gidelim biliyor musun? Kulübe gidelim.
Daha açılmamıştı. Biraz daha hazırlanalım mı?
Hazırlanalım.
Bak, akşam kaçtaymış söyleyeyim mi?
Kaçta?
Yani sizin evdeydi.
Anne bizim evde mi?
Oha.
Ay inanmıyorum.
Köpeğim de geliyor bu arada küçücük.
Ay çok tatlı.
Biraz da böyle yemek yiyelim. Orada yemek yemeyiz.
Bebeğini takip eder misin canım?
Benim evimi görmek ister misin bu arada?
Bakayım.
Burası.
He ikinci. Bura mı senin evin? Hı, çok güzelmiş, elmas şeklinde kapısı da.
Hı hı.
Burası da fakirlerin evidir.
İçine böyle çiçek koymuşlar.
Artık çok zenginiz. Gelir misin?
Apartmanda oturuyoruz çünkü aile
Ben şelalenin oradayım. Allah. Az önce az kalsın araba çarpıyordu.
Bizim arabayla gidelim mi?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmekteyiz. Bugün okul bölümüyle karşınızdaydık. İkinci bölümde öyle güzel bir şey olacak ki balo ve işte göreceksiniz arkadaşlar, sürpriz. Hoşçakalın. Elmasla kalın.